Öncelikle bizleri tercih ettiğiniz için teşekkürler. Şimdi yarı çatılı, ızgaralı, ayaklı Montessori yatak modelimizin kurulumu için sizlere bir video çekiyoruz. Bu paket içeriğiniz. Paketinizin içerisinde bu parçalar yer alacak. Kurulum şemanız, bu videoyu izleyebileceğiniz QR kod YouTube kanalımız ve içerisindeki montaj vidaları. Şimdi montaja geçiyoruz. Montajımızın ilk aşamaları alt sunta birleştirici ve destek ayakları. Şimdi sizlere birleştirmesini gösteriyorum. Burada detaylı kısım çizgi olan kısma ayakları yerleştiriyorsunuz ve arka tarafından vidalarını atıyorsunuz. Bu aşamada 4.70 ölçekli vida kullanıyorsunuz. İkinci aşama alt suntaların hizalanması. Alt suntaları eşit ve simetrik bir şekilde yan yana getirip birleştiriyorsunuz. Ön ve arka yüz olmak üzere alt suntalar iki parçaya ayrılıyor. Vida deliklerinin olduğu kısımlar ön yüzlerdir. Vida deliklerinin olduğu kısım ön yüz diye geçiyor. Biz montaja arka yüzden başlayacağız. Ondan kaynaklı arka yüzlerini yine simetri ve eşitliği bozmadan çevirerek devam ediyoruz.
Hizalama işlemini yapıyoruz. Daha sonra hazırladığımız destek ayaklarını şu kısım, şu kısım tam orta kısmına gelecek şekilde yerleştirerek vidalama işlemlerini başlıyoruz. Suntaların eşit ve simetrik olduğuna emin olunuz. Burada da 3,5 50 ölçekli, pardon 3,5 30 ölçekli vida kullanıyoruz. Şimdi suntamızı yana alabiliriz. Şimdi yan parçaların kurulumuna geçiyoruz. Yan parçaları sizlere göstermek adına vida delikleri de komple açık, hazır bir şekilde bu şekilde hizaladık. Siz de bu şekilde hizalayın. Daha sonra kurulum aşamasına başlıyoruz. Yerden 10 santim bir ölçek alıp bunu evde metreyle de yapabilirsiniz. Veya ayak boyunuz 15 santim ise 15 santim şekliyle ölçek alıp o şekilde vidalıyorsunuz. Diğer tarafı da üstten gönye alarak vidalama işlemini yapabilirsiniz.
Bu işlemi yaparken 4.70 ölçekli vida kullanıyorsunuz. Evet, yan parçaların kurulumu tamamlandı. Şimdi yan parçaların kurulum aşamasına geldik. Bu şekilde hizaladık. İç panlar içeride olacak şekilde bu şekilde hizalayarak yerleştiriniz. Daha sonra montaj işlemine başlayabilirsiniz. Ağaçları hizalayıp vidalama işlemini yapabilirsiniz. Evet, yatağımız U formuna geldi. Şimdi hazırladığımız alt suntayı bu bahsettiğimiz yine panların üstüne yerleştiriyoruz. Panların üstüne tam olarak oturduğuna emin olun. Daha sonra ön parçanın montajına geçiyoruz. Ön parçada dikkat edilmesi gereken kısım bu panın, ön parçanın panının içeri geçmesi bu şekilde ve daha sonra hizalayıp yine 4.70 vida kullanarak montaj işlemine devam ediniz.
Burada dikkat edilmesi gereken nokta, kapı giriş kısmının olduğu bölgede 2 adet vida deliği var. Diğer her yerde 1 adet vida deliği vardır. Sadece bu kısma 2 adet vida atacaksınız. Şimdiki aşama alt suntanın yatağa birleştirilmesi. Alt suntanın vida deliklerinden, burada gördüğünüz vida deliklerinden tamamen yatağa birleştirme işlemine başlıyoruz. Evet, şimdi vidalama işlemine başlıyoruz. Vida deliklerinden 3,5-30 ölçekli vida kullanarak alt suntayı yatağa monte ediyoruz. Evet, vidalama işlemimiz de sona erdi. Şimdi yarı çatının kurulum aşamasına geçiyoruz. Yarı çatı parçamız iki parça şeklinde geliyor. Şimdi vida deliklerinden montaj işlemini gerçekleştiriyoruz. Sizler için daha öncesinde hazırladığımız vida deliklerinden açıyı ayarlayarak vidalama işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra hemen yatağa sağ ve soldan çıkıntıları eşit olacak şekilde ayarlayarak, evet, vidalama işlemini başlatıyoruz. Vida delik kısımları yine sizlere hazır gelmekte. Bu hazır gelen vida kısımlarından vidalama işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Bu aşamada da yine 4.70 ölçekli vida kullanıyoruz.
Yatak kurulumumuz bitmiştir. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Sizlerden ricamız Trendyol'da bizleri puanlamanız ve yorum yapmanız. YouTube'da da beğenilerinizi ve sayfaya abone olmanızı bekliyoruz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Hoşça kalın.